Hepinize merhaba arkadaşlar. Alikan kardeşimiz diye birisi demiş ki abi Die Hard diye birisi bir oyun çek demiş hileyle. Ben de çektim. Sözüm söz abi. Ben de çekim dedim. Al abi, bu kadar silahım vardır, yükselteyim gelmişken de. Bunlar yükselmiş. Al abi. Hilenin ne yapmıyorsan al. Al şurada kirala bastığını herkes ölüyor abi. Al, sıfır elmasım var bak al. Al, sıfır elmasım var. Al, mega kutu açacağım al. Al. Al abi. Oyun %100 hileli abi. Şunları da yükseltelim abi. <coughs> Al abi. Bakın 44 seviye level ya seviye diyorum level. 2880. Oğlum abi sniper'la oynayayım ben ya da. Abime bak ya. Burada tek hesaplaşma var. Tek hesaplaşma istemişti. Ben de tek hesaplaşma oynayayım dedim. Şu kekolara baksana. Tam bir kekolar. Şuradan hemen sıkarım abi. İnşallah alamıyorum ya. Ha. Tamam. Bak şurada Keko'nun birisini görüyorsunuz değil mi? Gel abi. Gel abi. Tamam abi, ben bu kekoyu aldım. Hop selamünaleyküm. Dur lan can dolduralım birazcık. Aha Keko. Gel lan. Aha Keko 2. Aha Keko 2 gel. Gel. Gel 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 gel. İşte bu. Hop şöyle yapalım abi geç. Aman. Aa Keko. Keko'nun birisini gördüm. Vallahi Keko'nun birisini gördüm. Buralarda bir yerde abi. Ben onu gördüm. Nerede o? Aha burada. Selamünaleyküm kardeş. İşte bu kadar. Ya oyunun prosuyuz kardeş. Lan 520 kupa. 960'dan sonra bir silah veriyor. Ben o silahı hiç sevmiyorum. Hiç zorlamayın açmaya abi. Çok kötü. Dur lan kutu açalım. Abi diyorsunuz şuradaki gök mavi ve olan var ya, şunu açıyorsunuz. İşte şu küçük kutuyu açıyorsunuz, oradan bunları açıyorsunuz. Ben hepsini açmışım. Gördüğünüz gibi. Bu ne lan?
Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Keko. Geze. Orada Viking falan var. Bakın tek bunu açmamışım. Ya keşke açabilsek ben parayla. Paramız olmamasına rağmen açabiliyoruz yani. Ben bunu da 380'den sonra açtım. Kupadan sonra. Bu arada arkadaşlar şu Battle Royale olan var ya. Şu hani kral elinde kral şu olan var ya. İşte onu 50 kupadan sonra açıyorsunuz. Bedava değil yani. İlk önce şunu oynuyorsunuz. Neyse bununla oynayalım. Bununla hilesini nasıl yüklerim onu da videosunu çekerim. Hiç merak etmeyin abi. Şu Keko'yu öldürelim abi. Ya abi bir yürü git ya. Bir yürü git ya. Bir yürü git ya. Ya sen ne kimsin ya? Yürü git. Yürü git lan. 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 Allah Allah ya. Bize karışıyorlar. Sanki bizi geçecekler. Ben atarım şu kekoları. Al lan. Keko. Şunu şey yapalım abi, bu kadar. 9 kişi öldürmüşüz. İşte proluk. Neyse oyun böyle. Hilelisini de nasıl yüklerim çekerim ama öğrenmem gerek. Ben bunu bilmemiş yere yüklerim ya. Da bizim Ali Kaan sınıf arkadaşım işte gördü abi nasıl dedi. Ben de çekeyim dedim. Göstereyim dedim. Hilesini nasıl yüklerim o da görer o da. O keko. Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kısa oldu. Gösterme videosu olsun bu da. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.